Merhaba boğalar ve yükselen burcu boğalar. Kova burcunda bir dolunay deneyimliyoruz. Önemli bir dolunay çünkü Uranüs'ün sert açıları ve Kova burcu daha geniş, daha belki karmik olayların da hayatımıza geleceği bir dolunay. Bir zaten dolunaylar tamlanma ve tamamlanma enerjisi barındırıyor. Şimdi tabii ki Güneş de Aslan'da, Merkür Aslan'da biraz kendi kulvarında olan boğa burçları biraz daha kendilerini ön plana çıkartmak isteyecekleri, sahnede ben de varım diyecekleri bir sürece adım atıyorlar. Merkür Aslan'da bu süreçte zaten boğa fikirlerini ifade, mesela şöyle bir iş yerinde bir boğa vardır, birkaç yıldır oradadır, sakindir ama belki değişen iş ortamında olan olay ve oluşlarda ben de buradayım temasıyla beraber kendilerini ön plana çıkaracakları bir oluşuma girebilirler. Kendilerini ifade ederken de Merkür Aslan'da o söylemlere dikkat etmekte fayda var. Venüs Başak'ta ve günlük yaşamlarını da ilgilendiren bu süreçte çalıştıklarının karşılığını alma ya da bir iş hayatı içinde ise o değer duygusunu da hissettikleri, analiz ettikleri bir sürece adım atıyorlar. Bu Kova burcundaki dolunay daha teknolojik, daha geniş taraftan, daha toplumsal olayları ilgilendiren bir sürece adım atacak. Belki kabuğunda olan, kendi çizgisinde olan, çok bir şeye karışmayan boğaların artık daha değişik mesela atıyorum bir iki arkadaşı olan boğalar daha fazla arkadaşlık ilişkilerine evrilebilirler. Dernekler daha çok dikkatini çekebilir. Sosyal oluşumların içinde bulunabilirler. Biraz hızlanacak sosyal çevreleri boğaların, değişik arkadaşlar hayatlarına girecek. Bu Uranüs'ün boğada ve Algol hattında olması tabii ki zor bir derece ama burada Kuzey Ay düğümüne açısı da beklenen ödülleri de hayatlarınıza getirecek. Uranüs boğa kendi burcunuzda ama son derecelere geldiği için de maddi kaynaklarla ilgili de değişimler hayatınızda olacak. Satürn balıkta, Neptün balıkta ve Kuzey Ay düğümü de o 12. evde ben biz dengesini sorgulayacağınız ve bilinçaltı olarak da biraz yorgunluk hissedebileceğiniz bir süreci işaret etmekte.
Uranüs Boğa'nın bu derecesi sizin Jüpiter ve Mars maddi kaynaklar evinizde beklenmeyen harcamalar, beklemediğiniz bir takım harcamalar çıkabilir. Bu da sizin Aslan 5. evde olduğunuz için de çocuklarınızla ilgili, belki eğitimlerle ilgili, belki okulla ilgili bu dönemde bu tür masraflar önünüze çıkabilir. Burada bu durum, değişen maddi kaynaklar, değişen yatırımlar biraz sizi zorlayabilir. 5. ev biraz da sevgi ve flört ilişkilerini de işaret edebilir. Ya da işte sahnede bulunduğunuz yetenekleriniz, yani bir Uranüs Boğa'da belki sanatla uğraşan bir boğa burada kendini göstermek isteyeceği alanlarda yatırım yapmak isteyebilir. Buradaki en önemli özellik bu dolunayın etkisinde bu ayın Merkür'le karşıtlığı, şimdi Güneş'in Merkür'le kavuşumu, evet, çocuklarınız için, sevgiliniz için, flört işleriniz için, sahnede bulunduğunuz noktalarda hedeflerinizi belirleme, bu konularda adım atmada evet başarı veriyor. Ama niyet, zaten bu dolunayın ana teması niyetlerin belirlenmesi ve bu belirlenen niyetlere de yaptığınız eylemlerin sistemselde gözetlenmesi ve görülmesi çok önemli. Ama burada Merkür'ün bu Uranüs'e karesi bu hedeflerinizi belirlemede size engeller getirebilir. Atıyorum bir çocuğunuzu başka bir okula vermek istiyorsunuz. Uranüs oradan aniden belki o çocuğunuz, sevgiliniz ya da işte bir sahne sanatçısınız, kendi yetenekleriniz, siz A noktasına gitmek istiyorsunuzdur. Orada Uranüs şartları değiştirip farklı noktalara sizleri sevk edebilir. Venüs'ün de Mars'la açısı bu dönem harcamalarınıza dikkat etmekte fayda var. Zaten Jüpiter'in Venüs karesi de tam beklediğiniz gelirler bu noktada gelmeyebilir. Biraz zorlanabilirsiniz. Burada harcamalara dikkat etmekte fayda var. Evet, Jüpiter, Venüs buradaki karesi şu anda tam beklediğiniz belki terfiler, belki alacaklar. Bu noktalarda bir proje yaptınız, karşılığını alamıyor olabilirsiniz. Ama bu noktalar aşıldığında, çünkü bizdeki kare açıları açıldığında sonrasında başarıyı ve ödülü hayatlarınıza getirecek. Satürn'ün Venüs'te karşıtlığı o 6-12 aksında Biraz zamanı yavaşlatabilir, kısıtlayabilir, kısıtlanabilirsiniz. Bu sevgi ilişkilerinde de yani 5. ev flörttür. Burada kendinizi göstermek istiyorsunuzdur. Dikkat etmek lazım. Merkür'de, Aslan'da kurduğunuz iletişimlere dikkat etmekte fayda var. Belki ön plana çıkayım derken kırıcı olunabilir. Venüs zaten Başak'ta sevgi ilişkilerinin titiz böyle incelendiği bir süreç ama sizin de 6. evde olduğu için bu iş yerindeyim ama değerim ne kadar, değerimi nasıl alabilirim? Değer sorgulandığı bir süreç. Burada biraz kendinize vakit ayırmakta, çok keskin ön yargılara ya da keskin kararlara varmamakta fayda var. Güneşin Neptün'le karşıtlığı, zihniniz ya da geleneksel yapı bir noktada o şekilde düşünebilirsiniz ama sahnede olmak istiyorsunuzdur. Orada güneşinizi parlatmak istiyorsunuzdur. Bu karşıdan gelen aldanma, aldatılma, yani bir sahne, bir proje ortaya koyacaksınız. Çok belki fazla, nasıl söyleyeyim, belki daha tam gerçekçi Güneş Merkür iletişim, plan, program tam gerçekçi bir noktadadır. Oradan Neptün karşıtlığında belki daha hayal, daha böyle aldanma, kendinizi de kandırabilirsiniz. Karşı taraftan da gelebilir. Sonuçta aldanma ve aldatılmalara karşı bu Venüs Satürn karşıtlığını dikkat etmekte fayda var. Yani bir kez daha zihninize sormak, bir kez daha projeleri gözden geçirmek, bir kez daha ani beliren şartların, çünkü bu dolunay herkesi değiştirecek ve değişmeyen şartları değiştirecek. O şartları gözden geçirmek, anlaşmaları tekrar tekrar gözden geçirmek, yatırım seçenekleri, borç verme konusunda da bu noktaları gözden geçirmek çok önemli. Dolunaydan sonraki bu 15 günlük, 18 günlük süreçte sistem bakacak ne yaptın, neye adım attın. Sonuçta hayat planı içerisinde adımlarınızı sağlam, bilinçli, zaten boğa bilinçli, analitik bir taraftadır. Fakat bu işte Venüs, Satürn karşıtlığı, belki Jüpiter-Venüs karesi biraz zorlanma açıları verebilir. Ama sonuçta bir dolunay tamlanma enerjisi olan her olay, karşımıza gelen her kişi bir karmik oluşumla hayatlarımıza girecek. Zaten kova biz bilincine erişeceğimiz ve kalıcı önemli değişimlerin olacağı bir dolunay olacak. Bakalım sistem boğanın bu 5 ve 11. ev aksındaki oluşuma mesajı şöyle açıyorum. <laughs> Bu tarot inanılmaz. Evet, harcamalarınıza dikkat edin. Jüpiter-Venüs karesi, yatırımlarınıza dikkat edin. Bir yatırım yapacaksanız dikkat edin. Tabii ki kazandıklarınızı dağıtın ama ölçülü olun. Yani buradaki gelen ve giden parayı belirlemek ve harcamalarınızı da belli bir bilinçle bir noktada tutabilmek önemli. Yani bu Venüs'ün işte buradaki Mars karesi eylemlerinize, harcamalarınıza dikkat etmekle ilgili de bir mesaj veriyor. Umarım ki çocuklarla ilgili, eğitimle ilgili, sevgiyle ilgili, yatırımlarınızla ilgili en güzel tamlanmaları yaşadığınız bir dolunay gerçekleşir.